Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, Almanya nezdinde Batı'ya, ki dediğimiz gibi Avusturya ve Hollanda'dan da abuk sabuk açıklamalar geldi. E, bir açık meydan okuması var. Rest çekti Cumhurbaşkanı Erdoğan, e, Nazi uygulaması gibi dedi ve rezil rüsva edeceğiz onları dedi önce ilk konuşmasında dün. E, bir konuşma daha yaptı Tokatlılar Gecesi'nde devamında. Orada da ben benim geleceğimi zannediyorlardı oraya. Yanlış hesapladılar ama ben gelirsem dünyayı ayağa kaldırırım dedi.
Bir de mes
Gelirsem ve kapıdan dönersem. Yani beni almazlarsa
Evet, tabii tabii tabii.
onu, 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 onu kapıdan döndürecek adam yok.
dünyayı ayağa kaldırırım.
Öyle bir şey yok da. Çünkü bak, bak bazı şimdi şimdi bazı şimdi engelle de bazı arkadaşlar şimdi hükümeti desteklemekle Recep Tayyip Erdoğan'ı desteklemek arasındaki farkı algılamaları lazım.
Ama onun da biliyorsun telekonferans konuşmasını engellemişlerdi.
Tayyip Bey cumhurdur, cumhurbaşkanı, cumhurun başıdır. Devletin temsil makamıdır, birebir devleti temsil eder. Parti başkanı kendi partisini temsil eder. Parti başkanları kim ne yapıyorsa yapsın, onların bizim onları niye destekleyelim? Destekleyecek elli tane vekilleri var, belediye başkanı. Ama devlet, Tayyip Bey'e birebir yapılan her şey bu devlete yapılmıştır Ömür. Bakana yapılan devlete yapılmıştır. O yüzden o ikilemi ayıran, bir de Tayyip Bey'in hafta sonu konuşmasını dinledim. Özellikle evlilik progr- evlilik programları üzerinden de Ömür, o evlilik programlarına da aslında inanılmaz ağır sözler söyledi.
Bir dinleyelim istiyorsan.
Orayı medyada bazıları kaçırmış olabilirler. Toplumdaki toplumsal tahribatı, evlilik kurumunu nasıl zedelediklerini vesaire, kültürün elden gittiği, bizim milli kültürümüze sahip çıkmamız gerektiği yönünde de inanılmaz güzel sözler söyledi.
Öyle mi?
Basın orayı nasıl kaçırdı anlamış değilim yani.
Şimdi e, bir önce tabii bu Almanya, e, Avusturya ve Hollanda meselesi var. Onun Beyaz Ana Haber'de hazırlanmış bandı var mı elimizde? Tamam. Önce haberi bir izleyelim. Kısa bir haber. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın nasıl meydan okuduğunu görelim. Arkasından bir sonraki konuşmasını da ekrana getireceğiz. Gelsin Ali.
Willkommen.
Danke. Dankeschön.
Hem Cumhurbaşkanı Erdoğan
Varsınlar konuşturmasınlar. Konuşturmamakla Almanya'daki oyların evet değil de hayır çıkacağını mı zannediyorsunuz?
hem de Başbakan Yıldırım.
Bu anayasa değişikliğine bazı ülkeler de karşı çıkmaya başladılar.
Devletin zirvesi Almanya'ya deyim yerindeyse ateş püskürdü.
Ey Almanya, sizin demokrasiyle yakından uzaktan alakanız yok.
Ne yaparsa yapsınlar Türkiye'nin bu kutlu yürüyüşünü asla ve asla durduramayacaklar.
Almanya önce Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, ardından da Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi'nin programlarını iptal etti. Hal böyle olunca iki ülke arasında ipler iyice gerildi.
Danke.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Almanya'ya sert tepki gösterdi, Nazi benzetmesi yaptı.
Sizin şu andaki uygulamalarınız Geçmişteki Nazi uygulamalarından farklı değil, bunu böyle biliniz. Bize demokrasi dersi vereceksiniz ama geleceksiniz orada bu ülkenin bakanını konuşturtmayacaksınız. Uluslararası toplantılarda bunları hep dile getireceğim. Arkadaşlarımızla hep dile getireceğiz. Bunları biz dünyaya rezil rüsva edeceğiz.
Başbakan Binali Yıldırım da Bingöl mitinginde üstü kapalı olarak Almanya'ya yüklendi.
Oynanan oyunların farkına varalım. Tuzakları fark edelim.
Peki ama Almanya Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'ın programını neden iptal etti? Bozdağ'a göre olayın arkasında terör örgütleri var.
Toplantımı iptal eden belediye teröristlerin yoğun baskısı altındadır. Ve orada P K K'lı teröristler, Fethullahçı terör örgütü, D H K P C terör örgütü hep beraber oradalar ve orada faaliyetlerini özgürce yapıyorlar.
Ve Almanya'nın engellemelerine maruz kalan bir başka isim Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi. Zeybekçi'nin iki etkinliği iptal edilmişti. Üçüncü programla ilgili henüz bir iptal yok. Bu nedenle de Bakan Zeybekçi Almanya'ya doğru yola çıktı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'ndansa korkmuyoruz çıkışı geldi.
Şunu da bilsinler ki ne Almanya'sı ne Hollanda'sı. Hiç kimse bizi korkutamaz. Ne derlerse desinler onlardan korkmayız. Onlardan yılmayız.
Tüm bunlar yaşanırken Avusturya Başbakanı'ndan da skandal bir açıklama geldi. Christian Kern, Türk politikacılara Avrupa çapında miting yapma yasağı getirilmesi çağrısında bulundu. Üstelik bununla da yetinmedi.
Türkiye ile sürdürülen A B müzakereleri bitirilsin. A B uyum yasaları kapsamında verilmesi öngörülen dört nokta beş milyar euro yardım da iptal edilsin.
Haddini aşan Avusturya Başbakanı'na tepki Avrupa Birliği Bakanı Ömer Çelik'ten geldi.
Avrupa Birliği, ırkçı, İslamofobik ve antisemitik siyasetler üreten üye ülkelerin hükümetlerine karşı tedbir almalıdır.
Şimdi e, her taraftan bir kıskaca alınma durumu var. Türk bakanların konuşmaları engelleniyor ve ben sokakta yürürken de herkes bu konuyu ne olur daha da e, derin derin işleyin.
Hı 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 hı.
E, böyle bir böyle bir terbiyesizlik olur mu diyorlar.
Çünkü herkes çok rahatsız.
İnsanlar çok tepkili.
Çünkü
E, nedir bu? Yani bu, bu, bu ne rezilliktir gerçekten?
e, rezillikten ziyade bence durumda değerlendirilmesi gereken ve be, benim tarzım olan bir cümle söyleyip işin içinden çıkacağım. Bana göre o gün itibariyle Almanya teröre teslim olmuştur. Çünkü evet, Sayın Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'ın söylediği gibi o belediye ciddi anlamda terör tarafından, e, terör örgütleri tarafından ciddi anlamda baskı altında tutulan bir belediye. Teröre teslim olan bir Almanya ve yıllardır teröre, dire, teröre direnen, uğrunda şehitler veren anlı şanlı Türkiye. Söyleyeceklerim bu kadar.
Evet Nihat, sen ne diyeceksin?
Ya Ömürcüğüm şimdi Ee, Batı ömrünü, yıllarını bizle savaşmakla geçirmiş. Bize düşmanlıkla geçirmiş.
Hmm.
Bunun için zaman zaman Haçlı seferleri düzenlemişler. Ya şimdi Batı senin hayrını ister mi? Batı senin menfaatini ister mi?
Hayır, hayır istiyor.
Batı bu ülkenin yükselişini ister mi? Batı bu ülkenin bağımsızlığını, birliğini, bütünlüğünü, refahını, ferahını ister mi? İstemez. Ayağa kalkmasını ister mi? İstemez. Neden istesin? Neden istesin? O yüzden hayır diyor ve evet propagandalarını engelliyor. Üstelik antidemokratik bir şekilde propagandalarını engelliyor. Üstelik antidemokratik bir şekilde faşizanca, faşist bir yaklaşımla engelliyor.
Demokrasiden dem vurup bir de her dakika.
E, tabii canım.
Buranın demokratik bir ülke olmadığını söyleyip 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 antidemokratik davranan bir ülkeyle karşı karşıya kalıyoruz.
E Bircan zaten aynısını Mısır'da yapmadılar mı?
Her yerde yaptılar.
Mısır'da eyvah demokrasi demokrasi dediler. Dünyaya demokrasi. Ya bunlar bize Irak'a demokrasi getiriyoruz demediler mi?
Ya.
Afganistan'a demokrasi getiriyoruz demediler mi? Orta Doğu'ya demokrasi getiriyoruz diyen zihniyetin aslında demokrasiyle alakalı olmadıklarını, ne tür ırkçı, faşist bir zihniyete sahip olduklarını bir kez daha gözler önüne koydular.
Bu kadar.
Bunlar darbeci, kendi milletine kurşun sıkan Sisi'yi Almanya kırmızı halılarla karşıladı ya. Kırmızı halılarla karşıladı, kırmızı. Senin demokrasi ile seçilmiş, milli irade ile seçilmiş, bağımsız bir şekilde milletin oyu ile, hür demokrat oyları ile iktidara gelmiş bir bakanın konuşturmayan Amerika darbeci Sisi'yi kırmızı halılarla karşıladı. Ne demokrasisi? Bunlarda da demokrasi anlayışı yok. Bunların kendi çıkar ve menfaati vardır. Milletin uyanık olsun Ömür. Millet uyanık olsun. Millet uyanık olsun, uyanık. Dünya çünkü son round artık. Burası da geçti mi artık iş bitti. Türkiye bağımsız bir ülke haline gelecek. O yüzden Almanya, hayır efendim, hayır da hayır vardır. Ya hayır da hayır olsa terör örgütleri hayır der mi? Terör örgütleri hayır der mi? Amerika hayır der mi? Avrupa hayır der mi? Yani bunlar bu ülkenin hayrını istiyor da Recep Tayyip Erdoğan ile Devlet Bahçeli bu ülkenin bölünmesini mi istiyor? He, algılarının esiri olursan, algı kapılarını kapatırsan ona inanırsın. Ona inanırsın. Birileri senin algı kapılarını kapatırsa eğer, bunların algısına teslim olursan şunu düşünürsün. Almanya bu ülkenin hayrını istiyor. P K K, FETÖ, D H K P C, darbecisi, cuntacısı, D H K P C'si, Almanya'sı, İngiltere'si, İsrail'i, dünyası bir olmuş, bu ülkenin hayrını istiyor. Recep Tayyip Erdoğan'la Devlet Bahçeli, bunlar da bu ülkeyi bölmek istiyor, öyle mi?
Öyle yani biraz aklımızı aklımıza mukayyet olmasak buna inanacağız. Buna inanacağız. İki tane milli adam var. Devlet Bahçeli, Recep Tayyip Erdoğan, Binali Yıldırım, bunlar darbecilere geçit vermemek için canlarını ortaya koymuşlar.
Bekir Bozdağ.
Bekir Bozdağ. Bunlar canlarını ortaya koydular on beş Temmuz'da. Eğer darbe gerçekleşmiş olsaydı hepsi asılacaktı.
Tabii.
Bunlar vatan haini, bu Batı, Matı, D H K P C'si, P K K'sı, bilmem nesi, FETÖ'sü, bunlar da vatansever, öyle mi? Aklınıza mukayyet olun. Bakın Çanakkale'de kazandığımızı Lozan'da verdik. on beş Temmuz'da kazandığımızı da sakın ha sakın on altı Nisan'da vermeyin. Taçlandırın bu işi. Milletin algı oyunlarına da gelmeyin. Yani e, bunca hainin, bunca Batı'nın, Haçlı'nın, Siyonist'in, terör örgütlerinin hayır demesi dahi evet için en önemli nedendir ya. Bana deseler ki şimdi efendim bana sordun, Nihat Bey evet mi diyelim, hayır mı diyelim? E biz bu konuya çok vakıf değiliz. Daha da anlatamadılar, bilemiyoruz. Kimse de, de bizi ikna edemedi. Ne yapacağız? Evet mi vereceğiz, hayır mı diyeceğiz? Hele bize bir akıl verin. Ya kardeşim hiçbir şey bilmiyorsan hayırcıların safına bak, evetçilerin safına bak. Hayırcıların safıyla evetçilerin safına bak, kime nasıl oy veriyorsan onu seç. Ömür.
on altı Nisan öncesi, yani bu referandumdan önce bu konuşmaların susturulması oradaki evet oylarının art, artmasının korkusudur zaten. Çok belli.
Ama şu hareketle daha da artacak, evet.
Ama çok belli. E zaten öyle. Çünkü demokratik olmayan bir yapıda olduklarını görecek insanlar.
Yani aptalca bir hareket o zaman baktığın zaman.
E zaten baktığın zaman siyasete aptalca yaptıkları çok belli.
Onlar açısından yani.
E tabii ki öyle. E, o yüzden e, biz, ben burada Cuma günü söyledim. Biz Adalet Bakanımıza yapılan bu terbiyesizliği kendi milletimize ve kendi şahsımıza yapılmış gibi.
Ki sonra başka bakanlara da yapıldı. Ee, sadece Almanya değil, Avusturya ki öne çok çıktı ve Hollanda'da.
Evet. Ekonomi Bakanımıza da yapıldı.
Evet.
E, o yüzden biz arkalarındayız ve bu konuşmalarda çok yerinde konuşmalar.
Avrupa'daki kardeşlerimizin gözü açık olsun Ömür.
Şimdi e, Sayın Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, Tokatlılar Gecesi'nde yine dün yaptığı bir konuşma daha var.
Uyanık olsunlar.
Onu da ekrana taşıyalım.
Evet.
O da önemli çünkü e, giderim yarın, kapıdan beni de çevirsinler. E, o zaman dünyayı ayağa kaldırırım diyor. E, evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tarihi ayarlarından biri daha gelsin.
Ben Nazizmin Almanya'da bittiğini zannediyordum. Meğerse hala devam ediyormuş. Hala devam ediyormuş. E açık ortada. Açık ortada. Eğer demokrasiye inanıyorsan benim bakanım hem bakanınla görüşecek hem de orada bir salon toplantısı yapacak. Niye rahatsız oluyorsun? Bir başka bakanım aynı şekilde. Şimdi baktık ki Hollanda'da aynı şekilde bir açıklama yapmış. Vah zavallı vah. Vah zavallı vah. Bunlar kendi iradeleriyle hareket etmiyorlar. Kardeşlerim, şimdi zannediyorlar ki Tayyip Erdoğan Almanya'ya gelecekti. Ya ben istersem gelirim.
Gelirim ve kapıdan da sokmadığınız zaman veya konuşturtmadığınız zaman da ben dünyayı ayağa kaldırırım.
Ayar vermiş. Resmen ayar vermiş. <laughs>
Vallahi şimdi tabii sokaktaki adam da böyle bir duruş istiyor.
Ya düşünsene, Allah'tan başka hiçbir şeyden korkmayan bir liderimiz var.
Şimdi, hayır, geçmişe baktığın zaman e, ezik büzük oturan liderler vardı e, Batı liderlerinin yanında.
Tabii sesimizi çıkartmayacaktık. Bu yapılana bir işte bir mektupla şeyimizi bildirecektik, sistemlerimizi bildirecektik vesaire vesaire. Geçmişte hep bütün, bütün şeyler böyle işliyordu ya. Şimdi karşısında duran bir adam var, diyor ki ben orada dünyayı ayağa kaldırırım. Allah'tan başka hiçbir şeyden korkmayan bir liderden bahsediyoruz. Darbeler falan hiçbir şey umursamayan, hiçbir şey, her şeyde dimdik duran bir insan. Tabii ki rahatsız olacaklar.
Bu şekilde bence devam etmesi ve altlarını da e, doldurmaları gerekiyor.
Çok beğendim bu konuşmayı.
E, yani ne yapmamız gerekiyorsa bence yapmamız gerekiyor artık.
Yalnız bak bir şey söyleyeceğim. Bilmiyorum. Buradan söylüyorum ya izleyenlerimiz. E, özellikle ben mesela artık start verildi değil mi bu seçim start?
Tabii.
Verildi değil mi bu seçim startı?
Tabii tabii tabii.
Start verildi değil mi?
Hı hı.
Verildi çoktan.
Bir şey söyleyeyim, bu İstanbul'da özellikle biz İstanbul'dayız. İstanbul'da ben bir tane evetle ilgili bir çalışma görmedim. Evetle ilgili bir tane çalışma, bir tane yolda bir broşür dağıtan bilmiyorum bu yasak mı?
Değil canım, ne alakası?
Afiş asmak, insanları ikna etmek, ev ev dolaşmak, bir seçim çalışması yap.
Afişler var, afişler var.
Ben ben görmedim. Ben hiç görmedim. Yani ya bak buradan söylüyorum, şikayet ediyorum.
Var afişler var.
Ya İstanbul'da start vermedi, ya start vermedi ya da bir şey var.
Şey de var ama yani hayır, hayır cephesinde de var aynı şey yani baktığın zaman.
Uyuyorlar yani, böyle bir rehavet mi var? Abi o, ya Türkiye'nin en önemli virajındayız arkadaşlar. İstanbul Türkiye'nin kalbi. İstanbul, Ankara vesaire. Ankara'yı bilmiyorum ama İstanbul'da böyle bir eleştiri getireyim. Mesela hayırcılar herkes sahada.
Ama yine en...
Tabii yapsınlar. Son derece de önemsiyorum. Demokrasinin gereğini yapıyorlar. Kim var kim yok. Baro başkanı, eski cumhurbaşkanı, bilmem o su, herkes sahada. Ama bu tarafta öyle bir konsantrasyon eksikliğini hissediyorum. Onu da söylemeden edemeyeceğim.
Peki e, şimdi tabii Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu dik duruşu, tavrı önemli. Altının da hep doldurulması lazım. Mesela Amerika ile ilgili sorun yaşıyorsun. Nedir? Hani diyorlar ya abi şimdi sokaktaki adam öyle diyor. O zaman kapat kardeşim İncirliği, değil mi? Şimdi bir dakika.
Ben söylüyorum. Ben söylüyorum, sokaktaki adamına gerek biz de söylüyoruz yani.
Tamam bir dakika. E ben de ben de şimdi söylüyorum. Ha, şimdi bu restleri çok somut şekilde de çekmemiz lazım. Bir, bir, bir şey vardır. Dünyanın en büyük korkusu korkunun kendisiymiş. Sen onu yendin mi zaten karşında kimse duramaz.
Zaten ona çıldırıyorlar işte.
İşte çıldırıyorlar şu an ama dediğim gibi somut hamlelerin de yapılması gerekiyor.
Ya Ömür, Ömür bu darbeyi, darbe Allah aşkına şimdi darbeyle ilgili görüntüler de gelecektir. Ya bu darbeyi siz Amerika'dan bağımsız nasıl düşünebilirsiniz? Almanya'dan nasıl bağımsız düşünürsünüz ya? Ya bu darbe zamanı Tayyip Bey daha henüz çıkıp açıklama yapmamış iken Tayyip Erdoğan Almanya'ya sığınma hakkı istedi diyenler kimlerdi? Bu haberi kim yaydı? Kim söyledi?
Koordinatlarını havadayken veren kimlerdi?
Koordinatları havada veren kimlerdi?
Amerika'da darbe zamanı, şu an Türkiye'de darbe oluyor. Eğer bizimkiler kazanırsa İslamcılar kaybedecek, İslam kaybedecek diyen Amerika'nın kendisi değil miydi? Artık düşmanı aleni tanıyoruz, biliyoruz ya. Düşmanı biliyoruz yani. Düşman eskiden eskiden bunları eskiden bunları e, taşeronlara yaptırırlardı.
Düşmanın yanında olmamak lazım.
Taşeron, FETÖ gibi ruhlarını satmışlara yaptırırlardı. Tamam mı? Batıla, batıla. Şimdi baktığın zaman artık onları biz bertaraf, millet bertaraf edince eyvah taşeronlar gidince artık o maşanın sahipleri ortaya çıktılar.
Aleni artık çıkıyorlar yani.
Aleni çıktılar, ne yapsın adam?
Kuklayı oynatanlar şu an karşımızda.
Ya şu an kardeşim kukla kalmadı işte. Millet tokadı koydu on beş Temmuz'da orada burada e, darma duman oldular. E şimdi bunlar girdiler topa.
Peki. Şimdi gelen yorumlardan yine Bircan'cığım birkaçını e, okuyalım sana zahmet.
Cumhurbaşkanımıza övgü dolu mesajlar var. Ee, Nuriye Hanım'ın bir mesajını okuyacağım. Ondan sonra da bir başka bir beyefendinin. Vallahi biz reisimizin bir sözüyle her şeyimizden vazgeçip sokağa çıkmış, darbeyi önlemiş insanlarız. Ona göre bizi ölümle korkutamazsınız. Vat- reisimizin vatan sevgisine sevdalıyız biz diyor. Allah onu başımızdan eksik etmesin diyor. Çünkü bu duruş çok önemli bir duruştu. Bulut Bey'in enteresan bir mesajı var, onu okuyacağım. Bircan Hanım, daha düne kadar evet mi hayır mı diye düşünüyordum ama sizin bu haberinizden sonra sonuna kadar evet diyorum. Bu çünkü hak ile batıl savaşıdır ve ve batılın kazanacağı da tarihte görülmemiştir diyor.
Başka bir şey yok ya. Başka bir şey yok ya.
Oyumu evet olarak yaptı, yaptığımı okursanız sevinirim demiş e, Bulut Bey. Hayırlısı olsun inşallah.
Vallahi şimdi e, hani kenarda durup objektif baktığın zaman da şu son e, Batı'nın çıkışı e, evet'e yaradı. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın duruşu tabii e, artı yani evet tarafında artıdır baktığın zaman.
Hı hı hı. Evet evet. Ee, bir de teröre boyun eğmiş bir e, belediyenin uyduruk e, bir organizasyonu. Bu kadar.
Bu Avrupa'daki lobi çalışmalarında sıkıntı var Ömür. Eksiklikler var, noksanlıklar var.
E, konuşturmuyorlar, ne yapsınlar?
Hani sıkıntı derken her şey hayır hayır, her şeyi de Cumhurbaşkanı yapmayacak kardeşim. Her şeyi Cumhurbaşkanı yapmayacak. Oldu. Herkes yap, yapışsın ceketine, hadi Cumhurbaşkanı ne diyecek? Biz de ona göre gardımızı alalım. Olur mu öyle şey? Olur mu öyle şey? Ermeni'nin lobisi var, onun lobisi var, P K K'nın lobisi var, D H K P C'nin lobisi var, FETÖ'nün lobisi var. Bizim lobimiz niye yok? Biz ne için mesela e, şu an senin bakanını Bekir Bey'i, efendime söyleyeyim Zeybek, Sayın Zeybekçi'yi konuşturmayan ki Deniz Baykal, Deniz Baykal'ı da tebrik ediyorum.
Zeybekçi, Nihat Zeybekçi
Marifet iltifata tabidir.
gitmedi.
Milli bir duruş sergilemiştir. Sayın Deniz Baykal, tebrik ediyoruz sizi. Bizim bütün siyasetçilerimizden istediğimiz böyle milli bir duruş sergilemesi.
Almanya ziyaretini iptal etti. Alm-
Çünkü herkese yapıldı bu terbiyesizlik.
Milli bir duruş devlete yapılmış.
Bunu içselleştirmesi çok önemli.
Hemen hatırlatalım. Ee,
Söyleyelim.
Devlete yapılmış Deniz Baykal'ın.
Deniz Baykal e, Almanya ziyareti vardı. Bu
İptal et.
Tabii.
gelişmelerden sonra iptal etti.
Evet.
Mesela şu an şu tabii şu
İşte içselleştirdi yani bu durumu. Bu çok önemli bir şey.
Ya bu memleket meselesi ama.
Evet.
şu an bir devlete, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne yapılan bir ayıp var. Senin devletine yapılıyor bu aleni, aleni bir şekilde.
Evet.
Avrupa'da yaşayan U E T D mi neydi öyle bir örgüt bir şey vardı, bir dernek vardı ama bilmiyorum ne, ismini doğru da söyledim mi bilmiyorum ama bir anda hemen olduğu gibi binlercesini Berlin sokaklarında yürütmeleri lazımdı. Hemen Avusturya sokaklarında anında yürümemiz lazım.
O konuda, o konu zayıf o konuda.
Belçika sokaklarında anında yürünmesi lazım. Hemen birlik beraberlik bir koordinasyon. Hop sahaya atacaksın milleti. Devletin yanında olun. Türk'ün gücünü görecekler. Biz Avrupa'da da üç beş kişi değiliz ha. Şu an bizim Türk Almanya'daki vatandaşlarımız üç gün işe gitmesin, üç gün dükkanlarını açmasınlar.
Tabii canım.
Alman ekonomisi.
üç gün alışveriş yapmasınlar. Hayatı durdurdular mı ekonomi ekonomi diye bir şey kalmaz ha.
Klimayı açabilir miyiz?
Biz de o kadar az değiliz yani. Biz gücümüzün farkında olalım ve lobi faaliyetlerini kim yapıyor, kim ediyorsa biraz daha hızlandırmakta fayda var.
Nihat, evet propagandalarının eksikliğiyle alakalı bir şeyler söyledin ya, bak bazı izleyicilerimiz diyor ki
Evet.
İstanbul'da var.
evet sabahlara kadar afiş asıyoruz, bak Nihat abiye ilet bunu, evet afişleri asıyoruz ve zabıtalar o belediyede afişleri topluyor sabahları diyor.
Hı hı.
Ama bunun hangi belediye olduğunu bize ilet, iletmeniz lazım.
Allah Allah.
Eğer eğer böyle bir
Hangi belediye abi? İstanbul'da AK Partili.
E çoğunluğu AK Parti belediyesi canım.
şikayetiniz varsa biz de buradan biz de buradan bildirelim.
AK Parti'nin bir sürü
Ee, yok zabıtalar toplattırıyorlar diyorlar ve çok sinirliyiz bu duruma diyorlar.
afiş görmüyorum, broşür görmüyorum, bir çalışma görmüyorum, sahada siyasetçi görmüyorum. İstanbul'da büyük eksiklik var, ben sana söyleyeyim yani. Ben bunu...
Evet.
Hızlanması ayın on beşinden sonra olacak, onu da söyleyelim de.
Ha.